Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 19 Temmuz 2024 günlerden Cuma, haftanın son iş günü. Ben herkese iyi bir akşam ve iyi bir hafta sonu dileyerek programımıza başlıyoruz. Evet efendim, bu hafta Bükreş'te çok yoğun ve yorucu bir hafta geçirdik. Haftaya bundan 8 yıl evvel <coughs> Fethullah'ın Eblehler Ordusu'nun kanlı ve başarısız darbe girişiminin yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen etkinliklerle başladık. Daha sonra Bükreş dışına gittim geldim bir başka gün. 45-47 dereceye kadar varan sıcaklar oldu. Bunun yanı sıra işte şimdi Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümü, yarın 50. yıl dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde etkinlikler gerçekleştirilecek. 50 yıl dile kolay, yani az bir zaman değil. Kıbrıs Barış Harekatı'nın yapıldığında işte yaz tatilindeydik ve ben lise öğrencisiydim. Böyle yoğun bir hafta geçirdik. Bu arada işte Türkiye'nin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı 2 gündür Bükreş'te. Biraz evvel de Romanya Türk İş Adamları Derneği'nin Sayın Bakan'ın onuruna verdiği yemekten şey yapıyorum, geliyorum. Ben erken ayrıldım canlı yayın programımızdan dolayı. Böyle yoğun bir hafta. Yoğun bir hafta ama işte yarına değinecek olursak biz cumartesi pazar canlı yayın yapmadığımız için olağanüstü bir şey olmazsa canlı yayın yapmıyoruz. Kıbrıs Barış Harekatı'na ben bugün değinmek istiyorum. Tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti esasında Türkiye için, yani orada yaşayan soydaşlarımızla birlikte Türkiye için anlatılmayacak kadar hayati öneme sahip. Bunu az çok herkes biliyor. Tabii zaman zaman bizi yönetenler hariç. İşte bundan 50 yıl evvel oradaki soydaşlarımız soykırıma tabi tutuluyordu, yok ediliyordu. Gözleri ana vatandaydı. Anavatanın 60'lı yıllarda bu ihtiyaç ortaya çıktığı zaman işte çıkartma yapacak gemisi vesaire falan, bunların hazırlıklarıyla bir 7-8 yıl geçirdi Türkiye. Türkiye'nin avantajı şuydu ki o yıllarda iktidarda ya da muhalefette olsun herkes Kıbrıs konusunda hiç kimse tavize razı değildi. Dönemin aktörleri Süleyman Demirel, Bülent Ecevit, Necmettin Erbakan ve Kıbrıs doğumlu Alparslan Türkeş, yani Türkiye'de iktidar ve muhalefet kahır ekseriyeti ile Kıbrıs'ta tavize yanaşmayan politikacılardı. Yani Türkiye tam anlamıyla birlik ve beraberlik içerisindeydi ve haklıydık da, yani haklıydık da. İşte gazeteci şehitlerimiz de oldu Kıbrıs'ta. O gün o zaferi Türk milletine armağan eden bütün şehitlerimizi bir kez daha ben rahmetle ve minnetle anıyorum. Türk milleti onlara minnettardır. Türk tarihin derinliklerinden gelip sonsuzluğa giden yolda da bizi ayakta tutan bu şehitlerimizdir. Dün böyleydi, bugün böyle, yarın da böyle olacak. Dileriz yöneticilerimizin basiretleri sayesinde, iyi yönetimleri sayesinde şehitler vermeden milletimiz tarih sahnesindeki varlığına devam edecektir. Tarihin ezelden ebede yolculuğuna devam edecektir. Bu vesileyle işte Kıbrıs Barış Harekatı Türkiye'de böyle bir milli birlik ruhu içerisinde yapıldı. Gerçekten Türk milleti bir bütün olmuş idi. İşte sonra yapılan hatalar malum. Yani işte orada yes be annem oylaması, bilmem ne falan bir sürü şeyler. Ben oraya benim yönettiğim bir gazetenin Kıbrıs'a Talat neydi bilmem bir şey Talat sokulmadığı dönemde yaşadık Cumhurbaşkanlığı döneminde. Kıbrıs'ta bugün Fazıl Küçük'ten sonra Fazıl Küçük bizim nesil biraz yani biz bile ancak okuyarak öğrendik, şey yaptık ama Rauf Denktaş'la merhum Cumhurbaşkanı'yla Almanya'nın başkenti Bonn'da karşılaşma imkanım oldu. Sohbet etme imkanım oldu. O zaman tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kimse tanımadığı için Bonn'da, o zaman Almanya'nın başkenti Bonn'du. Bonn'da Rauf Denktaş onuruna bir resepsiyon verildi. Aslında bir Alman vakfı verdi. Ama Alman Dışişleri Bakanlığı'nın da şeyi olmadan o vakıf öyle resepsiyon falan vermez. Böyle bir ortamda Bonn'da bir resepsiyon gerçekleşti. Resepsiyon ilerleyen saatlerinde biraz da bir halde şey sürdü, uzun sürdü. Denktaş'la bir köşede konuşma imkanım oldu. Ona şu anda aklımda kaldığı kadarıyla yani en önemli şey oydu. Sormuştum.
İşte Sayın Cumhurbaşkanım ne olacak böyle? Yani Arasat'ta işte Kıbrıs Rum kesimi, Kıbrıs Türk kesimi vesaire. Ne olacak bu işin sonu? Dedi ki ya ne olacak? Olan olmuş dedi zaten. Onlar konuşacak, biz konuşacağız, böyle gidecek dedi rahmetli. Yani olan olmuş, onlar konuşacak, biz konuşacağız, böyle gidecek dedi. Ha o zaman ben anladım ki demek ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de resmi politikası bu. Onlar konuşacak, biz konuşacağız, böyle gidecek. Nereye kadar giderse. Sonra tabii bu yıl 1996 benim anlattığım. Aradan 6-7 yıl geçince o zaman onlar konuşacak, biz konuşacağız. Bu işin böyle gitmeyeceğini gördük. Bir referandum. Allah'tan referandumu kazanmalarına rağmen Allah Rumları şaşırttı da elimize yüzümüze baktı. Bugün işte ise o anlamda, coğrafi anlamda bir şeyimiz yok. Kaybımız yok. Ve bu işte onlar konuşacak, biz konuşacağız. Böyle gitmeyeceğini anladım ben şeyde. Yani 6-7 yıl sonraki yaşanan gelişmeler bana bunu düşündürdü. Ama dönüp baktığımız zaman hala işte onlar konuşuyor, biz konuşuyoruz, böyle gidiyor. Merhum Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın bize söylediği o sözlerdeki haklılığı da bir kez daha ortada duruyor, görüşüyor. 20. yüzyılın başında Türk milleti nasıl Mustafa Kemal Atatürk gibi bir deha lider çıkartmış da 20. yüzyılın son çeyreğinde de o yıllarda da yavru vatanda Rauf Denktaş gibi bir lider çıkarttı. O da bana göre 20. yüzyılda Türk tarihinin önemli liderlerinden biriydi. Tabii daha sonra sonlara doğru Sovyetler dağıldı. Orada işte rahmetli Azerbaycan Cumhurbaşkanı Ebu Veys Elçibey'i gördük vesaire. Yani şey değil ama <coughs> Kıbrıs'ta Fazıl Küçük'ten sonra Rauf Denktaş, Allah her ikisine de rahmet etsin. Şehitlerimize de rahmet etsin. Türk milletinin asla unutmayacağı, unutulmayacağı, hak etmedikleri muameleleri reva görmüş olsak bile bazen biz bunu yapıyoruz yani şey oluyor, oluyor çünkü. Yani işte Cengiz Dağcı Sovyet ordusunda İkinci Dünya Harbi'ne katılıyor, İngilizlere esir düşüyor. İngilizlere esir düşünce işte 150 civarında subay Sovyet ordusunda işte Türk Cumhuriyetlerinde Sovyet ordusuna katılmış 150 civarında subay işte şeye başvuruyorlar. Yani Cengiz Dağcı örnek verelim. Türk Büyükelçiliğine başvuruyor ve Türkiye'ye gitmek istediğini söylüyor. Yoksa Sovyetlere iade edildiği zaman öldürülecekler yani. O 150 kişi öldürülecekler. O zamanki Türk Büyükelçiliği ne diyor buna? Ha, Türkiye'de akrabanız var mı diye soruyor Cengiz Dağcı'ya. O da diyor ki tüm Türkiye benim akrabam diyor rahmetli Cengiz Dağcı. Ve Cengiz Dağcı'ya izin vermiyor. Türkiye'ye gitmesine izin verilmiyor. Vermiyoruz. Diğer 150 subaya da vermiyoruz. Onlar Mısır'a gidiyorlar. Cengiz Dağcı Londra'da kalıyor. İngiltere'de kalıyor. Küçük bir lokanta açıyor. Ve o Londra'da Türkiye Türkçesiyle dünyanın en ünlü romanlarını yazdı. Türkiye Türkçesiyle, Türkiye'yi görmediği halde. Türkiye'ye küsmedi. Omuzuna küstü ama Türk milletine küsmedi. Türk milletine küsmedi diyelim. Türkiye Türkçesiyle, Arı Duru Türkçesiyle <coughs> büyük romanlar yazdı. Çok satan romanlar yazdı. Dünyanın değişik dillerine çevrilen romanlar yazdı. İşte o iki Cengiz'in gerçi hakkıyla değerlendiremedik. Yani Haziran ayı o iki Cengizler açısından da önemlidir. Cengiz Dağcı ve Cengiz Aytmatov. O da Kırgızistan'da Kırgızistan doğumlu büyük Türk yazarı. Cengiz Dağcı nasıl Londra'da şey yapmışsa Londra yani İngiltere Kıbrıslı Türk aydınları için de bir şey oldu. Rum zulmünden kaçan, oralara sığınan pek çok Türk aydını da varlığını Londra'daki işte şey yaşamalarına borçlu, hür yaşamalarına borçlu. O açıdan da ayrı bir şey var. İşin o yönü var. Dolayısıyla kendi tarihimize bütün bakamadığımız sürece, hatasıyla, günahıyla, sevabıyla, bütün bakamadığımız sürece geleceğe de sıhhatli bakamayız yani. Bütün bakamayız. Yarım yamalak kararlar veririz. Deneme yanılma metoduyla devlet yönetmeye kalkarız. Bu deneme yanılma yolu iyi niyetli olsak bile, yani iyi niyetli olmak devlet yönetmeye yetmiyor. Yani Hamas'ın yutuklar atmak hamasi de demeyelim, milliyetçiliğinden asla şüphe etmeyeceğimiz insanların, devlet adamlarının varlığını da biliyoruz. Hiçbir art niyetleri olmasa da. Ama yetmiyor. Yetmiyor. Devlet adamlığı başka şeyler gerektiriyor. Risk almayı gerektiriyor, ileriyi görmeyi gerektiriyor, 50 yıl sonrasını, 100 yıl sonrasını görebilmeyi gerektiriyor. 50 yıl sonrasına, 100 yıl sonrasına ülkenizin imkanı el vermese de çakıl taşı kabiliğinden de olsa yollar döşenmesini gerektiriyor. Ancak satranç oynuyor gibi, çünkü Eloğlu satranç oynuyor. O satranç oyunlarından birisi de işte dün önceki gün İstanbul'da gerçekleşti. Şeye gerek yok. Yani Türk milletine işte önümüzdeki dönemlerde biçilen şeyin de kefen demeyelim. Çünkü kimse Türk milletine kefen biçemez. İşte biz Türk milletine kefen biçenin ölümü korkunç olur diye gençliğimiz böyle bu Türk marşları söylemekle geçti vesaire. Ama yani iyi niyetli olmak, milliyetçi olmak, vatansever olmak, yurtsever olmak adına ne derseniz deyin. Salt bunlar yeterli değil. Hani ülkemizin aydınları hangi kanattan olurlarsa olsunlar, ülkenin geleceğiyle ilgili kaygı taşıyan insanlar kendilerini iyi yetiştirmekle mükellefler. Yani lafla devlet gemisi yürümüyor. İşte nedir? İşte Amerika'da olup biteni görüyorsunuz değil mi? Ama Amerikan devlet planı hiç tıkır tıkır işliyor yani hiç aksamıyor. Adam sağını bilmiyor, solunu bilmiyor. Amerikan başkanı. Ama devlet planı saat gibi tıkır tıkır işliyor. Yani o zaman olaylara biraz daha farklı gözle bakmak mecburiyetindeyiz. Yani şimdi 2-3 gündür dünyada gelen haberlere baktığımız zaman nedir? İşte uçakların seferlerinde rahatsızlıklar var, bilmem ne var falan, işte bilmem siber bilmem neler, saldırı olmasa da bir takım aksaklıklar, şeyler. Yani gençlere burada büyük iş düşüyor, görev düşüyor. İşte imkanı yok, şunu yok, bunu yok falan, para yok, pul yok, bilmem ne yok falan. Bütün bunlar doğru olabilir. Doğrudur da.
Ama o ahval ve şeriat altında dahi diyor. Senin birinci vazifen Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet yaşatmak olacak. Ha, muhtaç olduğun kudret, yani muhtaç olduğun güç, kudret neyse onun da nerede olduğunu söylüyor bize gençliğe hitaben. Yani daraldığınız zaman, özellikle bizi izleyen genç arkadaşlarımıza sesleniyorum ben. Daraldığınız zaman, bunaldığınız zaman, kendinizi çıkmazda hissettiğiniz zaman oturun gençliğe hitabeyi baştan sona bir okuyun. Gaflet, delalet, hatta hıyanet içinde olabilirler diyor. Ülkenin tersanelerine girilmiş, bilmem şu yapılmış, bu yapılmış falan, bütün bunlar olabilir. Ama diyor işte bu ahval ve şeriat altında dahi. Dolayısıyla hepimize genç, yaşlı, ihtiyar neyse, işte büyüklerin de tecrübeleri var, deneyimleri var. Bunu birleştirebilirsek, bağdaştırabilirsek, yani köksüz ağaç da olmaz. Yani sen gençsin, tamam, bilgi çağı, artık bilgi çağına da geçiyoruz, şey yapıyoruz, bilmem ne çağına giriyoruz. Ya ama bu senin köksüz olmanı gerektirmiyor. Kökün olmazsa zaten işte ağaç da ayakta durmuyor. Bırak şeyi. Devletler de ayakta durmuyor. Yani adam diyor ki tamam, NATO şart koşmuş. İşte gayri safi milli hasılayın %2'sini, 2,5'unu savunmaya harcayacaksın. Ülkenin aydını diyor ki harcayalım. Harcadığımız zaman diyor, yani Romanya'ya örnek verirsek 67 bin olan asker sayısı 135 bine çıkacak. Evet. Nereden bulacaksın? Sen vatanseverlik duygusunu yok etmişsin. Milliyetçiliği yok etmişsin. Ayaklarının altına alıp çiğnemişsin. Nereden bulacaksın 65 bin gözünü kırpmadan, yani şimdi paralı askerlik yaptırıyor Romanya için misal. Nereden bulacaksın diyor Roman yazar, soruyor bu gençleri. Bulsan bile kim Romanya için ölmeye gidecek, ölüme gidecek, savaşa gidecek? O %2'lik, 2,5'luk harcamalarla işte istediğin silahları aldın. Nitekim alıyor, F-35 de alıyor Romanya. Kim kullanacak?
Neticede bunu insan kullanacak. Sen liberalizmin, neoliberalizmin uşağı olmuşsun, maşası olmuşsun. Nereden bulacaksın şimdi şeyi? O açıdan yani olaylara geniş bir perspektiften bakmak gerekiyor. Yani ülkeleri idare edenler iyi niyetli olabilirler. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Hatta bazen iyi niyetinden şüphe etmediklerimiz de var. Ama yetmiyor. Düşmandan daha akıllı olmazsan, akıllı olman yetmiyor. Daha çok çalışkan olmazsan o da yetmiyor. Çalışkan olman da yetmiyor. Onun hilesini, oyununu sezemezsen, FETÖ gibi maşaların oyuncağı olursan, sezemezsen olursun. Kaç yüz bin gencimizin kanına girdi bu örgüt. Yani son Çanakkale Savaşı'ndan bu yana, son 110 yıldır, son 120 yıldır, son 120 yıldır gök ekin gibi biçiliyor gençlerimiz. Gök ekin gibi. İşte Çanakkale, Kurtuluş Savaşı, arkasından geliyorsun. İşte 60 darbesi, 63 ara darbeleri, bilmem neler, 12 Mart, arkasından 12 Eylül ve bütün bunların üzerine tüy diken FETÖ'nün eblehler ordusu. Milletin kandırılmış çocukları, milletin kendi parasıyla, kendi evlatlarıyla, yani bir ülke eloğlu ne kadar akıllı ki çökertmek istediği bir ülkeyi o ülkenin kendi evlatlarıyla, o ülkenin kendi imkanlarıyla çökertiyor. Evet efendim, sanıyorum meramımız hasıl oldu. Bugün Bükreş'te aktaracaklarımız bunlardan ibaret. Olağanüstü bir şey olmazsa pazartesi günü akşam saat 19'da görüşmek üzere. Ben herkese yeniden iyi akşamlar ve iyi bir hafta sonu diliyorum. Programımızı beğenen, paylaşan, yorumda bulunan, özellikle işte başta Ali Yılmaz Baldırancı ve Ali Hakan Doğanuz Bey olmak üzere bize süper teşekkür gönderen Ali Hakan Doğanuz olmak üzere bütün izleyicilerimize canı gönülden, canı yürekten teşekkür ediyorum efendim. Hoşça kalın.